Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Çeçenler, Çeçenlerin tarihi ve yaptıklarından bahsedeceğiz. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk kez 8. yüzyılda Arap kaynaklarında karşımıza çıkan Çeçenler, Kafkasya'nın kuzeydoğu kesiminde yaşayan yerli Kafkasya halkı. Çeçenler kendilerini Nohçi veya Nohçi olarak adlandırmakta. Çeçenler bu isimlerini bir kabilesi olan Nohç Mek Hahoi'den ve onların yaşadığı topraklardan ilham alarak kendilerine seçmişlerdir. Çeçen terimi 1732'de Rus askerlerini yenilgiye uğrattığı Çeçen Aul köyünden gelmekte. Rusya'ya bağlı Çeçenistan'ın yerli halkı olan Çeçenler, 1994-1996 yıllarında yaşanan savaşta büyük zarara uğramış, hatta kentleri yıkıma uğramıştır. Çeçenler ve İnguşların atası olan Nah kabileler 16. yüzyıla kadar dağlık bölgelerde yaşamlarını sürdürüyorlardı. Nah kabilesi 16. yüzyıldan sonra ovalara indiler ve oraya yerleştiler. Nah kabilesinin yaşam alanı arama sırasında tabii ki başka şeyler de yaşanıyor. O tarihlerde halk Müslümanlaşmaya ve milliyetçi hareketler yaşanmıştır. Bazı Çeçenliler atalarının ve köklerinin Nah kabilesine dayandığını savunurken, bazı Çeçen milliyetçileri atalarının ve kökenlerinin Urartulara dayandığını savunuyor. Çeçenler kendilerine ait olan Çeçence yani Nohçi Mot dilini konuşurlar. Çeçence dili Orta Ova'da gelişmiştir. Çeçenler tarihi boyunca Arap, Latin ve Gürcü alfabelerini kullanmışlardır. Bu alfabeleri kullandıktan sonra 2008 yılında resmi olarak Kiril alfabesini kullanmaya başladılar. Dil bilimciler Çeçenlerin lehçelerini İnguşça ve Basça olarak kabul etmişlerdir. Çeçenlerin ana vatanında yaşayan Çeçenlerin çoğu İnguşçayı rahatlıkla anlayabilir ve konuşabilir. Bilmeyen ve anlamayan Çeçenler için İnguşça dilini kolay bir şekilde öğrenebilirler. Çeçenler tarihi sırasınca Rusça da konuşmuştur. 1989'da Çeçen halkının %74'ü gibi büyük bir kısmı Rusça konuşmaktaydı. Ancak savaşların olması, gerekli eğitimin alınamaması, insanların dil öğrenmeyi reddetmesi sebebiyle Rusça konuşan insanların sayısı gitgide azaldı. Diasporadaki Çeçenler nerede yaşam kurmuşlarsa o ülkenin dilini konuşmuşlardır. Bu dillerden bazıları İngilizce, Fransızca, Arapça, Gürcüce, Almanca ve Türkçedir. Çeçenler İslamiyet'i kendi dinleri olarak kabul etmeden önce kendilerinin bulmuş olduğu, tamamen kendilerine ait olan dini gelenekleri ve inançları vardı.
Çeçen halkı genellikle tarımla ilgili tarımlarına verim sağlayacak törenler düzenliyorlardı. Gök tanrısı Sela, tanrıça Tuşoli için kutlamalar ve yağmur törenleri düzenleyen Çeçen halkının tek amacı topraklarının verimini arttırmak, yaşadıkları yeri kuraklıktan korumak için yaptıkları törenlerdi. Ayrıca İslamiyet'ten önceki dönemde Gürcü etkisinde kalıp kısmen Hristiyanlığı benimsemişlerdi. İslam dininin 16. ve 19. yüzyıllarda yayılmasıyla birlikte Çeçenlerin bir kısmı İslamiyet'i seçmiştir. Günümüze bakacak olursak Çeçenlerin çoğunluğu Müslümandır. Mezhepleri ise Sünni İslam'ın Şafii mezhebidir. Yaygın olan anlayışları ise Müridizm yani tasavvuf anlayışıdır. Çeçenler kendi içlerinde Taib denilen 131 klana bölünüyordu. Arapça kökeni olan Taib kelimesi Taife kelimesinden geliyor. Taiplerin ilişkileri, kan bağları, paylaştıkları ilişkiler ve sıradan ilişkilere bağlıydı. Fakat olası bir savaş durumunda bu klanlardan yalnızca birkaçı birlik kurabiliyordu. Taipler kendilerinden de küçük gruplara ve topluluklara ayrılıyordu. Çeçenler Taiplerin bu küçük grup ve topluluklarına Gar veya Nakiye diyordu. Rusya Federasyonu içinde en az kentleşmiş topluluk olan Çeçenlerin kentleşen yüzdesi yalnızca %39'dur. Çeçen topluluğunun yalnızca %24'ü şehirde yaşamaktadır. Çeçenlerin aile yapısına gelecek olursak, Çeçenler oldukça kalabalık bir aile yapısına sahip. Çeçenlerin oluşturduğu ailelerin %46'lık kısmı 5 ve daha fazla çocuğa sahiptir. Çeçenlerin aile konusunda gururlandığı ve saygınlık kazandığı durumsa çocuk sayısı ve daha önemlisi erkek çocuk sayısı. Çeçen olan ailelerin iki büyük değeri vardır. Bunlar aile büyüklerine saygı ve anne babaya verilen değerdir. Çeçenlerin evlilikleri ise çoğunlukla görücü usulü olur. Çeçen kadınlar yüzlerini kapatmazlar. Aynı zamanda Çeçen kadınlar aile ve ev içinde aşağılanan veya sözü geçmeyen kişiler değillerdir. Çeçen ailelerde kadınlar baskın bir role sahiptir. Çeçenlerin büyük bir kısmı petrol üretimi ve tarımdan geçimlerini sağlar. Bunun dışında Rusya'nın federal bütçesi Çeçenleri desteklemekte. Çeçenler 1893 tarihinde petrol piyasasına girmiş ve petrol üretimine başlamıştır. Bu petrol piyasası için oldukça erken bir tarihtir. Çeçenistan'ın ürettiği, çıkardığı petrol oldukça yüksek kalitededir. İlerleyen zamanlarda bulundukları bölgedeki petrol rezervlerinin azalması sonucu üretimde oldukça büyük bir düşüş yaşanmıştır. Peki, tabii bu durum Çeçenistan'ın ekonomisini sarsmıştır. Aynı zamanda Çeçenistan halkının kullandığı para birimi Rusya'da olduğu gibi Rus rublesidir. Çeçenler ilk ciddi devlet tecrübesini ise 7. yüzyılda girdiği Türk kökenli Hazarların denetiminde yaşamıştır. Çeçenleri etkileyen bir diğer olaysa 13. yüzyılın ortalarında yaşanmıştır. 13. yüzyılın ortalarında gerçekleşen Moğolistan istilası, Çeçenistan'ı oldukça etkiledi. Moğollar Gürcistan Krallığı'nı işgal edince Çeçenistan üzerine nüfus kurdular. Ancak bu durum Çeçenistan'ı pek fazla tahrip edemedi. Çünkü Moğolların Çeçenistan üstüne nüfus kurduğu dönemde Çeçenistan'ın normal bir şehir düzeyinde bile bir yerleşim birimi yoktu. Moğollar yaptıkları istilanın ardından Gürcü Krallığı'nı yeniden kurdu. Ancak bir türlü eski gücüne ulaşamadı. Bu sebebe bağlı olarak Çeçenistan'daki yerel beyliklerin üzerine eski nüfusunu kurmayı başaramadı. 16. yüzyılda da Çeçen halkı için önemli gelişmeler oldu. 16. yüzyıla kadar Çeçenlerin büyük bir kısmı pagan, ufak bir kısmı Hristiyan, daha da ufak bir kısmı ise Müslümandı. Sonrasında İslam oldukça yaygınlaşmaya başladı. 16. yüzyılda yalnızca bu olmadı. 16. yüzyılda başlayan Sünni Osmanlı Şii İran savaşları başladı. Direkt olarak Çeçenistan'ı etkilemese de dolaylı yoldan Çeçenistan'a etkilendi. Bu durum yalnızca Çeçenistan'ı değil, Kafkasya'yı da etkiledi. Çeçen halkı bu dönemde Sünni olduğu için Osmanlı Devleti'nden yana oldu. Çeçenler için ilerleyen dönemlerde de önemli gelişmeler yaşandı. 17. yüzyılda yıkıcı saldırılar yapan Ortodoks Don Kazakları Çeçenistan'ın kuzey düzlüklerine ulaştı. 17. yüzyılda Kazaklar Rus Çarlığı ile anlaştı ve bu devletin himayesi altına girdi. Bu durum Çeçenistan'a karşı olan Rus tehdidini büyük ölçüde arttırdı. Sovyet dönemi de Çeçenler için oldukça önemli ve hareketli geçti. Bu dönemde Çeçenistan'a verilen sözlerin tam zıttı olarak Çarlık döneminde Çeçenler çok büyük baskılarla karşılaştı. 1930'lu yıllarda oldukça artan baskılara geçmiş dönemlerde Lenin'i destekleyenler de dahil olmak üzere tüm mollalar katledilmeye çalışıldı. Birçok insan katledildi. Yapılan ve yapılacak olan tüm İslami uygulamalar yasaklandı. Sovyet döneminde Çeçenler için olabilecek belki de en kötü şey de oldu. Sovyet yönetimi Çeçenlerin arazisine el koydu. Yalnızca arazilere el koymayan Sovyet yönetimi bölgeye Rusları yerleştirmeye başladı. Bu zorlu dönemden sonra Sovyet yönetimi 1926'da nüfus sayımı yaptı. Sayıma göre Çeçenistan'ın %67,3'ü Çeçenler, %23,5'i Ruslardan oluşmaktaydı. Çeçenlerin doğal nüfus artışı Ruslardan fazla olmasına rağmen 1939'da yapılan sayımda Çeçenlerin nüfusunun %58'e gerilediği, Rusların nüfusunun ise %34,3'e yükseldiği görüldü. Bu dönemde yaşayan insanlar baskılar ve katliamlar yüzünden oldukça zor zamanlar geçirirken 1939'da İkinci Dünya Savaşı başladı. 1940 yılına gelindiğinde 30 yaşında ve bir Çeçen olan Hasan İsrailov savaşta yaralandı ve Çeçenistan'ın güneyindeki Kafkas Dağları'na çekildi ve gerilla savaşı vermeye başladı. 1941'in Haziran ayında Almanya Sovyetler Birliği'ne karşı bir istila başlattı. Takvimler 1942 yılını gösterdiğinde ise Almanlar Kuzey Kafkasya'ya yaklaştı. Almanlar Çeçen halkına yardımcı olmak için uzmanlarını gönderdiler ve gerilla savaşını faaliyetini kışkırttılar. Sovyet'in otoritesinin zayıflamasının ardından Çeçenistan halkının yaptığı isyan büyüdü. İsyanın büyümesiyle katılımcıların sayısı da büyük bir artış gördü.
Sonrasında Sovyetlerin tekrardan dünyada söz sahibi olmaya başlamasıyla Çeçenistan da bu güç gösterisinden nasibini aldı. Uzun yıllar Rusya toprakları altında yaşamayı sürdüren Çeçenler 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla tekrardan bağımsızlık isteklerini dillendirmeye başlamışlardır. Bu istek ve arzular 10 Ocak 1993 tarihinde kendine cevap bulmuş ve bugünkü Çeçenistan kurulmuştur. Ancak Rusya böyle bir başkaldırıyı asla kabul etmeyeceğinden 1996 Aralık ayında tam 20 ay sürecek olan Çeçen Savaşı'nı başlatmıştır. Özellikle Grozny Muharebesi'nde zirveye ulaşan başlangıç harekatından sonra Rus güçleri Çeçenistan'ın dağlık bölgelerinin kontrolünü ele geçirmeye çalışmışlar ancak başarılı olamamışlardır. Çeçenlerin gerilla savaşını çok iyi uygulaması, tıpkı Vietnam'da ABD'nin bozguna uğraması gibi bu savaşta da Rusları beklenen başarıya uğratmamıştır. Daha sonrasında yapılan ataklarda sonuç vermeyince 1996 yılında Boris Yeltsin hükümeti 1996 yılında Çeçenlerle bir ateşkes anlaşması imzalamaya adeta zorunlu kılınmıştır. 31 Ağustos 1996 yılında ateşkes imzalanmıştır ama Rusların Çeçenlere kini hiçbir zaman geçmemiştir. Bunun en net sonucuysa 29 Eylül 1999 tarihinde, yani sadece 3 yıl sonra Rusların Çeçenlere tekrar bir savaş başlatmasıdır. Ruslar bölgeye tanklarla girerken bahaneleri ise Maskhadov hükümetinin Dağıstan'ı işgal etme tehlikesi olmuştur. Nisan 2009 yılına kadar süren bu savaşta Rusya bu kez gerçekten yıkım uygulamış ve Çeçenleri kelimenin tam anlamıyla bozguna uğratmıştır. Sonrasında ise Rus yanlısı bir hükümet kurulmuş ve sonrasında Ruslar Çeçen topraklarından fiili olarak çekilmişlerdir. 2022 yılı itibariyle Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Çeçenistan lideri Kadirov'un tutumu ve açıklamaları göz önüne alındığında Rusların 1999-2009 yılları arasında sürdürdükleri savaşın meyvelerini toplamaya nasıl başladıkları çok net görülmekte. Günümüzde Çeçen Cumhuriyeti ya da diğer adıyla Çeçenya, Rusya Federasyonu'nun federal bölgelerinden biri olarak varlığını sürdürmekte. İç işlerinde bağımsız olsa da Rusya herhangi bir tehlikeye düştüğünde Çeçen lideri halkını ve ordusunu tehlikeye atmaktan çekinmeyecek bir potansiyele sahiptir. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.